Ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sizler için birbirinden güzel sorular hazırladık. Son birkaç yıldır ÖSYM bu konuyla ilgili soru sormadığından bütün sorulara dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi biz arc sinüs, arc kosinüs gibi soruları çözerken bunlara arkadaşlar bir harf atarız. Yani arc sinüs x eksi 1 eşittir a. Yalnız bunları böyle yazın. Arc kotanjant 4 bölü 3 eşittir a. Şimdi arkadaşlar bu arc sinüsü yok etmek için iki tarafın sinüsünü alıyoruz. Yani bu sinle arc sin gidiyor. X eksi 1 eşittir sinüs a yapıyor. Tabi karşı tarafın da sinüsünü alıyoruz. Aynı şekilde burada da kotanjant alacağız. Çünkü kotanjantla arc kotanjant birbirinin tersidir. Eşittir kotanjant a. Hemen bunun dik üçgenini çizersek komşusu 4, karşısı 3 ve hipotenüs 5. Bakın şurada x eksi 1 eşit sin a'ydı. Sin a yerine karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5 yazarız ve x eşittir 8 bölü 5 çıkar arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde şu arklı olan kısma bir harf atın. Yani arc tanjant x eşittir a. Yani bizden istediği kosinüs a. Yine aynı şekilde arkadaşlar tanjant alırsak x eşittir tanjant a olur. Ve bunun dik üçgenini çizersek açımız a. Bu x'in altında gizli bir 1 var. Karşı bölü komşu, Pisagor'dan da hipotenüsü buluruz. Bizden istediği kosinüs a'da komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök içinde x kare artı 1 çıkar. Evet, bu soru çok güzel bir soru. Bunu dikkatlice izleyin. Burada arkadaşlar eşittir a demeyeceğiz. Yani arc sinüs x'e a, arc kosinüs x'e de b dedik. Arc sin x eşittir a, arc cos x eşittir b. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunun sinüsünü alırsak x eşittir sin a, bunun kosinüsünü alırsak x eşittir cos b. Yani bu x'ler aynı olduğu için sin a eşittir cos b'ye. Sin a ile cos b'nin eşit olması için açılar toplamının 90 derece olması gerekir. Zaten bizden istediği a artı b idi arkadaşlar. Yani cevap 90 derece. Bir kutuda 3 mavi 2 kırmızı bilye vardır. Bu kutudan çekilecek bir bilyenin mavi olma olasılığı A'dır. Yani olasılık istenen bölü tüm durum. Yani 3 bölü 5'tir. Bu A'ymış arkadaşlar. Bizden istediği tanjant arc kosinüs A. Tabi A'nın yerine 3 bölü 5 yazacağız. Bakın yine aynı arkadaşlar, şu arklı kısma x dedik. Onu hemen şuraya yazalım.
Ark kosinüs 3 bölü 5 eşittir A. Yine her tarafın kosinüsünü alırsak 3 bölü 5 eşittir kosinüs A yapar. Ve bunun dik üçgenini çizeceğiz. Komşumuz 3, hipotenüsümüz 5 ve karşımız 4. Bizden bu adam tanjant x'i istiyor. Yani karşı bölü komşudan 4 bölü 3 çıkar. Evet, şimdi ileride sorular daha da güzelleşecek. Şu an standart soruların biraz zor versiyonunu çözüyoruz. Bakın yine arklı olan kısma x diyoruz. Yalnız bu 2 dışarıda arkadaşlar. Yani ark kosinüs 4 bölü 5 eşittir x. Tabi bu eşittir sinüs 2x yaptı arkadaşlar. Şimdi burada biz arkadaşlar yine iki tarafın kosinüsünü alırsak 4 bölü 5 eşittir kosinüs x yapar. Ve bunun hemen dik üçgenini çizelim. Komşumuz 4, hipotenüsümüz 5 ve karşımız 3. Bizden istediği sinüs 2x. Yani bunun yarım açısını yazarsak 2 sin x cos x. Sin x dik üçgenden 3 bölü 5, kosinüs 4 bölü 5 ve cevap 24 bölü 25 çıkar. Yine aynı arkadaşlar, bakın bu arklı olan kısma x diyoruz. Yani ark kosinüs 5 bölü 13 eşittir x. Ve iki tarafın kosinüsünü alırsak 5 bölü 13 eşittir cos x. Ve hemen yine dik üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Komşumuz 5, hipotenüs 13, karşı 12. Bizden istediği tanjant x bölü 2. Bakın şimdi şurada havalı bir çözüm yapalım. Şu üçgeni şöyle uzatıyoruz arkadaşlar. Yalnız uzatırken şöyle uzatacağız. Şu ikisi birbirine eşit olacak. Neden hocam? İki sebebi var. Birincisi burası 13 ise burası da 13 olacak ve burayı bulmaktan kurtulacağız. İkinci ve asıl mesele açıyı ikiye bölmüş olacağız. Eşit olduğu için eşit bölünecek. Ve bizden istediği tanjant x bölü 2 de karşı bölü komşudan 12 bölü 18. Sadeleştirirsek 2 bölü 3 çıkar. Evet, şimdi sorularımızın kalitesi biraz daha arttı arkadaşlar. Bu sorudan itibaren. X kare eksi 3x artı 2 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 küçük x2 olmak üzere diyor. Şimdi biz bunun köklerini bir bulalım o zaman. X kare eksi 3x artı 2 eşit 0. Eksi 2'ye eksi 1, x'e x. Yalnız bakın şurada dikkat edin. X1 küçük x2 demiş. Yani küçük olan kök x1, büyük olan kök x2.
Bizden ne istiyor? Bizden tanjant arc sinüs 1, yani x1 yerine 1 yazdık ve arc kotanjant 2. Arkadaşlar arc sinüs 1 90 derecedir. Niye? Şurada gösterelim. Not diyelim. Şimdi biz mesela arc sinüs 1'i bulmak istiyoruz. Buna bir harf atıyoruz. Yine iki tarafın tabi sinüsünü alıyoruz. 1 eşittir sinüs A. Sinüsün 1 olması için A'nın 90 derece olması lazım. Yani tanjant pi bölü 2 artı arc kotanjant 2. Şimdi burada hocam arc kota x mi diyeceğiz demeyeceğiz. Bak şimdi. Arkadaşlar pi bölü 2'de isim değişir. Oldu mu bu kot? Arc kot 2. Bitmedi. Bir de bölge lazım. Burası ikinci bölgede bir açıdır. O yüzden tanjant burada eksidir. Önüne de eksi koyduk. Şimdi kotla arc kot gitti ve cevabımız eksi 2 çıktı. Evet arkadaşlar bakın yine aynı mantık. Buna eşittir a diyoruz. Tabi yazıyoruz. 2 arc sin x eşittir a ve arkadaşlar arc cos x eşittir a. Şimdi bakın burada sinüs alamayız. Çünkü 2 var. Önce her tarafı 2'ye bir bölelim arkadaşlar. 2'ler gitsin. Arc sin x eşittir a bölü 2. Şimdi biz bu iki tarafın sinüsünü alırsak x eşittir sin a bölü 2. Aynı şekilde iki tarafın kosinüsünü alırsak x eşittir kosinüs a. Bakın bunlar aynı x'ler arkadaşlar. Yani sin a bölü 2 ile cos a eşit. Birkaç soru önce demiştik bunun olabilmesi için açılar toplamının 90 derece olması lazım. Yani 3a bölü 2 eşittir 90 derece. A buradan 60 derece. Ve bu a'yı getirip şurada yazarsak x eşittir kosinüs 60. Yani cos 60 neydi? 1 bölü 2 idi. Evet, bu da ona benzer bir soru ama çözümü farklı arkadaşlar. Şimdi yine buna eşittir a diyoruz. Arksin 2x eşittir a. Ark tan 3x eşittir a. Artık siz buna alıştınız. Bunun sinüsünü alırsak 2x eşittir sinüs a. Aynı şekilde bunun özür diliyorum. Bunun tanjantını alırsak 3x eşittir tanjant a yapar. Tanjant a demek arkadaşlar sin a bölü cos a'ydı. Bakın şimdi bu sin a yerine biz 2x yazıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bulmuştuk biz bu sini. Kosinüsü tabi bilmiyoruz. X'ler birbirini götürür.
3 kos A eşittir 2 ve kos A eşittir 2 bölü 3. Hemen bunun dik üçgenini çiziyoruz. Komşusu 2, hipotenüsü 3, Pisagor'dan karşısı kök 5. Bakın arkadaşlar bu üçgeni şurada kullanacağız. Şuraya dikkat edin. 2x eşittir. Sinüs yerine karşı bölü hipotenüs. Yani x eşittir kök 5 bölü 6 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, burada da ters trigonometrinin üçgene uyarlanmış hali. Bunun daha zoru gelecek ileride. Dikkatlice dinleyin. Şimdi ABC üçgeninde arkadaşlar bakın buradan bir dikinmiş ve bu aynı zamanda da açıortay. Şuraya h dersek AH dediğimiz hem dik hem açıortay. Bunun olması demek bunun ikizkenar üçgen olması demek. Yani AB dediğimiz arktan 2x ile AC dediğimiz ark kot 4x'in birbirine eşit olması lazım. Arkadaşlar buradan sonrasını biliyoruz. Bakın sorular havalı gibi durabilir ama aslında çok basit. Eşittir A dedik. Tabii ben yine bunları ayrı ayrı yazacağım. Çünkü böyle daha güzel anlaşılıyor. Ve ne yapacağımı biliyorsunuz. Bunun kafasına bir tan koyacağız ve bunun çok güzel bir sorusu gelecek birazdan. Eşittir tana. Bunun kafasına yine kot koyacağız. 4x eşittir kota. Ve en önemli şeylerden birisi tan A çarpı, düzeltiyorum, tan A çarpı kota eşittir 1 olmalı. Tanjant yerine 2x, kotanjant yerine 4x yazarsak arkadaşlar 8x kare eşit 1, x kare eşit 1 bölü 8 ve x eşittir 1 bölü 2 kök 2 çıkar. Evet arkadaşlar, burada da ters trigonometriyi dizilere uyarladık. Şimdi şurada tabii AK olması lazım. Şimdi önce şu toplam sembolü bize neyi anlatmaya çalışıyor? Biz bir onu anlayalım. Arkadaşlar bu şu demek. K'ya bir 2 ver, bir de 3 ver ve topla demek. 2 verdim A2, 3 verdim A3. Tabii bu A2 ile A3'ü de şu yukarıdaki şu diziden bulacağız. Yani ark tanjant 1 bölü 2 n yerine 2 yazdım. Aynı şekilde 3 yazarsam ark tanjant 1 bölü 3. Şimdi siz diyeceğiniz ki hocam burada ark tan 1 bölü 2'ye x, diğerine de y mi diyeceğiz? Hayır, bu sefer şunu yapıyoruz. İyi izleyin. Eşittir x diyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun kafasına şöyle bir tan koyacağız. Ama size önce bu nasıl uygulanıyor onu göstereyim. Şuraya bir not yazalım.
Bakın arkadaşlar, tanjant A artı B'yi öğrenirken şöyle öğrenin. Şimdi biz bu tanı bir buna veriyoruz. Tanjant A artı tanı bir de buna veriyoruz. Tanjant B, bir nevi dağıtıyoruz. Yalnız böyle bırakmıyoruz. Bölü diyoruz işte. Bunun farkı bu. 1 eksi, o hep 1'dir. 2, 3, 5 olmaz. 1 eksi yukarıdaki şu iki tanesini çarpıyoruz. Şimdi bunu buna uyguluyoruz. Tanı buna verirsem tanla arktan gider 1 bölü 2 yapar. Tanı buna verirsem tanla arktan gider 1 bölü 3 yapar. İşte bunu böyle bırakmıyoruz. Bölü diyoruz o yukarıdaki nota göre 1 eksi yukarıdaki ikisini çarpıyoruz. Eşittir. Tabi tanı bir de buna vereceğiz. Yani tan x. Arkadaşlar burası 1 yapıyor. Paydayı eşitlersiniz siz. Eşittir tan x. <coughs> Buradan da x dediğimiz 45 derece. Yani pi bölü 4 çıkar. Evet, burada da ters trigonometriyi ikinci derece denkleme uyarladık. Tabi ikinci derece denklemlerde kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu unutmamalıyız. Yani kökler toplamı eksi pi bölü 4. Şimdi arkadaşlar şu x1 yerine bakın adam zaten kökü demiş. Arctanjant a eksi 1. X2 yerine de arc tanjant a artı 1 yazıyoruz. Eşittir eksi pi bölü 4. Bakın yine bunun kafasına şu tanı koyduk. Az önce bir önceki soru gibi tanı buna verdim. Tanla arktan gider a eksi 1 artı. Tanı buna verdik arkadaşlar. Yine tanla arktan gider a artı 1. Yalnız böyle bitmiyor. İşte bölü diyorsunuz. 1 eksi yukarıdaki şu iki tane ifadeyi çarpmalısınız. A kare eksi 1. Tabi tanı buna da vereceğiz. Değil mi? Tanjant eksi pi bölü 4. Şimdi burada birler birbirini götürür. 2a bölü 2 eksi a kare eşittir eksi 1. Çünkü tanjant eksi 45 eksi 1'dir. İçler dışlar çarparsam eksi 2 artı a kare. Bu 2a'yı karşıya atıp düzenleyelim. Bakın şimdi burada hocam biz bu kökü nasıl bulacağız? Bunu bulamıyoruz. Arkadaşlar kökü istemiyor. A'nın alacağı değerler toplamını istiyor. Bakın şuraya. Yani bizden kökler toplamı yani eksi b bölü a'yı istiyor. Cevap 2. Evet, burada da fonksiyonlarla ilgili bir bilgi gerekli arkadaşlar. Bir yine not yazalım. Arkadaşlar bir fonksiyonla bir fonksiyonun tersi bileşkeye girerse bunlar birbirini götürür ve bu x diye çıkar. Şimdi bunu buraya uygulayacağız. Yani adam fog x'e arc kotanjant x demiş. Bakın arkadaşlar şuraya bir bileşke ve f ters atıyoruz. Buraya da bir bileşke ve f ters atıyoruz. Bunlar birbirini götürdü. Yani gx eşittir f'in tersi arc kotanjant x. Peki f'in tersini nasıl bulacağız? Çok kolay.
Fx'e adam arctan x demiş ve ben defalarca dedim. F'in tersi tan x'tir. Çünkü arc tanjantın tersi tanjanttır. Şimdi bu arc tan x'i şurada x yerine yazarsak gx dediğim tanjant arc kotanjant x çıkar. Ve bakın şimdi size bir şey daha öğreteceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Örneğin tanjant arc kotanjant 4 nedir? 1 bölü 4'tür. Çünkü bunlar birbirinin tersi gibi olur. Yani şöyle diyelim biz. Tan arc tan 4 neydi? 4'tü. Bunlar birbirini götürüyordu. Yine götürüyor bunlar ama bu sefer 1 bölü 4. Bakın onu buraya uygularsak şu tanla arc kot birbirini götürür. Gx dediğim 1 bölü x olur. Yani G1 dediğimde 1 olarak çıkar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Bu soru en güzel ve en zor sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bu ark dediğimiz bir açıdır arkadaşlar. Bakın şurada bir açı. Bakın şurası da 2 alfa. Gördünüz mü? Bu ne demek? 2 alfa artı ark sinüs x eşittir 90 derece. Şimdi ben şu ark sin olanı karşıya atıyorum. 2a eşittir pi bölü 2 eksi ark sin x. Bakın bizden kosinüs alfayı istiyor. O zaman ben komple kosinüs alıyorum. Yani kosinüs 2 alfa eşittir kosinüs pi bölü 2 eksi ark sin x. Arkadaşlar hani daha önce de çözmüştük, bu pi bölü 2'de isim değişiyordu biliyorsunuz. Yani şu kosinüs sinüs oluyor ve ark sinüs x. Tabi bu birinci bölgede olduğu için isim işaret değişmez. Bakın şu sinle ark sin ne yaptı? Gitti. Gördünüz mü? Kosinüs 2a eşittir x. Ve kosinüse yarım açı uyguluyorum. Hangisini? Tabii ki de koslu olanı. Ve bundan sonra artık normal denklem. 1'i karşıya attım. X artı 1. Her tarafı 2'ye böldüm. Kos kare a eşittir x artı 1 bölü 2 ve kare kökünü alırsam kos a eşittir kök içinde x artı 1 bölü 2 çıkar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.